Nedim Şener. Covidiot, fazilet durağı yalanı ve organize aptallık. Covid on dokuz virüsüyle mücadelemize Sağlık Bakanlığı'nın on dört madde olarak sıraladığı önlemlerle başlamıştık. Temizlik, maske ve mesafe, kısaca T M M en çok duyduğumuz kavramlar oldu. Ön cephede fedakar sağlık çalışanları vardı. İnsanları sağlığına kavuşturmak için beş yüz civarında sağlık çalışanı, yüz elli dolayında hekim hayatını kaybetti. Sosyal medyada hemen her hafta Fahrettin Koca istifa başlığıyla lince uğrayan Sağlık Bakanı Koca ve ekibi, sakin ve birleştirici tutumuyla örnek olurken, söylenen yalan ve atılan iftiralara rağmen ekibiyle süreci başarıyla yönetti. Bilim Kurulu üyeleri, uzmanlar ve hekimlerle sağlık çalışanlarının fedakarlığı, sorunları hızla çözme becerileriyle hastalara ve topluma verdikleri umut ışığı, onlara duyulan güvenin boşuna olmadığını gösterdi. Maalesef tanıdığımız, sevdiğimiz insanları kaybettik. Salgın yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki itibarıyla toplam doksan yedi bin altı yüz altmış altı insanımızı bizden ayırdı. Ama sonunda bugünlere geldik, on binlerle ifade edilen vaka sayısı dün itibariyle iki bin altı yüze kadar indi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından dün yapılan açıklamayla kapalı mekanlarda da maske zorunluluğu kaldırıldı. Tek istisnası sağlık kuruluşları ve toplu taşıma araçları. Vaka sayısı binin altına düşünce o da kalkacak. Vakaların bu rakama düşmesi herkesin ortak çabasıyla mümkün. Kişisel önlemlerimize dikkat ederek, aşıları yaptırarak sağlığımızı koruyacak, sağlık ordumuzun verdiği mücadeleye destek olacağız. Süreci sabote edenler. Tüm bu süreç, her toplumsal olayda olduğu gibi siyasi çıkar peşinde koşan, örgütsel amaçları olan ve kötü niyetlilerle bunların kurbanı olan aptallar ordusu üzerinden sabote edilmek istendi. Aşı üretim süreci dahil Türkiye'nin Covid on dokuzla mücadelesi yanında bu mücadeleyi sabote etmek isteyenlerin yalanları, algı operasyonları ciltler dolusu kitap olacak nitelikte. Öyle ki Covid on dokuz salgını bu anlamda yeni kavramları da hayatımıza soktu. Örneğin İngilizce Covidiot bunlardan birisi. Covid ile idiot yani aptal anlamına gelen iki kelimenin birleştirilmesinden oluşturuldu. Kelime anlamı olarak Türkçe'ye Covid aptalı, Covid salağı şeklinde çevrilebilir. Peki Covidiot yani Covid aptalı kimler için kullanılıyordu? Birincisi inatla sosyal mesafe protokolünü görmezden gelen ve böylece Covid on dokuzun daha çok yayılmasına sebep olan kişiler. İkinci grup Covidiotlarsa gereksiz yere yiyecek stoklayarak Covid on dokuz korkusu yayan ve hayati malzemelerden başkalarını mahrum eden kişiler olarak tanımlanıyor.
Türkiye'de bir üçüncü çeşidi çıktı. A K P'lilerin Covid on dokuz virüsünü yaymak ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önlem almadığı algısını yaratmaya çalıştığını söyleyen bir grup ortaya çıktı. Başını da İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun sözcüsü Murat Ongun çekiyordu. İ B B önlem almıyor algısı yaratmak için A K P'lilerin sabahın köründe otobüslere doluştuğunu iddia eden Ongun bir de kavram üretti. Organize kötülük. Ongun'un yazdığı senaryo. Ongun yirmi dokuz Mart iki bin yirmi günü aralarında Fazilet durağının da bulunduğu bazı otobüs hatlarında pazar günü olmasına rağmen büyük yoğunluk yaşanmasını şöyle bir senaryoya bağladı. Senaryo şöyle gerçekleşiyor. Salgının hızla yayılmasıyla tüm toplu taşıma kullanımının yüzde doksan oranında düştüğü bir zamanda pazar sabahı daha önce hiç yaşanmamış bir hareketlilik yaşanıyor. Pazar sıfır altıda birkaç duraktan yapılan uyarılara rağmen kasten toplu binişler gerçekleşiyor. Sonra da çekilen kalabalık otobüs fotoğrafı belediye başkanımız Ekrem İmamoğlu'na yönelik devamlı hakaret dolu paylaşımlar yapan bir hesap aracılığıyla troll hesaplarla yaygınlaştırılıyor. Salgına karşı hep birlikte mücadele ederken sırf İ B B Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu karalamak için yapılan bu organize kötülüğü şiddetle kınıyoruz. Bu işin arkasında olan ve işe dahil olan herkesle delil toplama süreçlerinin ardından yargı önünde hesaplaşacağız. Dediği oldu. Müfettişler devreye girdi, soruşturma açıldı ve otobüslere binenler tek tek tespit edildi. İfadesi alınan doksan yolcudan bir kısmı kamu ve özel sektörde çalışan işçi ve esnaf. Büyük bir kısmı vardiyalı olarak çalışan kişiler ve işe gidip gelmek için bu hattı kullandıkları ortaya çıktı. Yolcuların ikamet ve iş adresleri otobüse bindikleri ve indikleri duraklarda uyumluydu. İncelenen telefon kayıtları da yolcuların birbirleriyle irtibat ve ilişkisi olmadığını ortaya koydu. Yani ortada Murat Ongun'un iddia ettiği gibi organize kötülük değil, böyle saçma bir senaryoyu üreten aptallık vardı. Covid on dokuz sürecinde Türkiye'deki en Covidiot, yaşanan en aptalca şey ne diye sorulduğunda hep bu olayı hatırlayacağım. Çünkü Ekrem İmamoğlu'na da televizyonda söyletilen yalan yüzünden milletvekilleri, yandaş yazar takımı, televizyoncu, gazeteci hep bir ağızdan aynı yalanı tekrarlayanlar Murat Ongun sayesinde organize aptal durumuna düşürüldüler. Nedim Şener, Hürriyet.
Mahmut Övür, İmamoğlu kendini nereye atıyor? Nihayet C H P içindeki Ekremcilerin beklediği an geldi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ilk kez açık açık adaylıktan vazgeçmediğini açıkladı. Söze de Kılıçdaroğlu'na güzellemeler yaparak başladı ve devam etti. Ancak Ekrem İmamoğlu burada kendini taca ya da avuta atmıyor, kendi sorumluluğunun da farkında. Ekrem İmamoğlu İ B B Başkanı, tarihin en yüksek oyunu almış bir belediye başkanı, ekonominin yüzde kırk beşinin döndüğü İstanbul'da süreci uzaktan izleyen olamaz. Peki ne yapar? Bunu yaparken de kibirli bir eda ile şunu ekliyor. Bir buçuk senedir her gün Ekrem İmamoğlu aday mı değil mi tartışması yapılır mı? Sanki bunu yapan Cumhurbaşkanlığı adaylığı için daha ilk günden o makamın sahibi olarak kendisini ilan eden o değil de başkası. Ne derse desin bu çıkışıyla altılı yirmi sekiz Şubat ittifakı masasına yeni bir bomba koydu. Artık kara kara düşünme sırası C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nda. Ne yaptıysa onu durduramadı. Bu saatten sonra da durduramaz. Zaten foncu medyanın Ekremcileri harekete geçmiş durumda. Eğer Kılıçdaroğlu direnirse vay haline, neler neler yazılmaz ki. Bir acayip zor yarış. Baştan beri söylüyorum, Kılıçdaroğlu tahrip siyaseti izleyerek ön açıyor ve aday yapılmayacak. O bunun farkında mı bilemem ama Biden'cıların kafasında İstanbul seçimlerinden itibaren İmamoğlu var. Dahası Amerika ve İngiliz büyükelçileri boşuna mı onu adres gösteriyor? İşin belki de en trajikomik tarafı başbakanlık hayali kuran Meral Akşener'in AK Parti'yi tırtıklamak için yirmi sekiz Şubatçı ittifaka eklemlenen ve AK Parti sonrasına hazırlanan Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun hayal kırıklıkları yaşayacak olmaları. Çünkü bu çıkış onların siyasi hayatlarının da biteceğinin işareti. Artık karşılarında hem yeni nesil hem de küreselcilerin destek verdiği, herkese gülücükler dağıtan post-truth bir siyasetçi var. Bu bir Amerika-İngiltere ortak projesidir. İçeriden birilerinin bu projeyi engellemesi de zor görünüyor. on bir C H P'li başkan T H K uçaklarının bakımını yaptırdı mı? Yaz gelmeden orman yangınları başladı. Umarım bu yıl geçen yılki kadar felaket yaşanmaz. Nedense her felaket yaşandığında eksiklikler tartışılıyor, sonra da unutuluyor. Şimdi merak ediyor ve geçen yıl yaşananların olağanüstü olduğunu kabul ederek Orman Bakanlığı'na soruyorum. Yangınlarla ilgili yaşanan eksiklikler bu yıl giderildi mi? Kaç tane yeni yangın uçağı alındı? Yangın uçakları deyince akla ister istemez Türk Hava Kurumu geliyor. Geçen yıl T H K üzerinden büyük fırtına kopartılmış, uçakları uçuyor mu uçmuyor mu diye yer gök inlemişti. En çok bağıran da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Kılıçdaroğlu önce T H K uçaklarının uçurtulmadığını iddia etmiş, sonra da T H K hangarlarını gezmiş ve şöyle demişti. Şu anda çalıştırılabilir durumda bir uçak yok, orada tam bir felaket var. Tabii şu iddiası da unutulmadı. Bu sorunu C H P'li on bir Büyükşehir Belediye Başkanı çözer. Bunun için iktidar olmaları da gerekmiyordu. on bir başkan bir araya gelip dört beş milyon dolar verip uçakları uçuracaklardı. Bunun sözünü de onlar adına konuşan İmamoğlu verecekti. Ülkemize büyük hizmetleri olmuş olan bu kurumumuzdaki yangın söndürme uçaklarının tüm bakım ve işletme giderlerini on bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak karşılamaya hazır olduğumuzun altını çizeriz. Kılıçdaroğlu'na göre bu başkanlar T H K için değil dört, on dört milyon dolar bile toplayabilirlerdi. Peki ne oldu dersiniz? C H P'li başkanlar dört milyon dolar toplayıp T H K'ya verdiler mi? Mahmut Övür, Sabah.